İleri var ya, ileriden bir durumu var yani. Orada çünkü su getirdi, ilerideydi yani bir ilerideydi. Geriye doğru aynen.
Yunus, nasıl oldu kaza?
Valla hızına girdim, düştüm buraya.
Üşüdün mü? Niye ağlıyorsun?
Babamla kim uğraşacak?
Araba babanın arabası mı? Neyse, senin canın sağ ya çok şükür.
Hadi.
Araçta tek miydi? Kimse yok değil mi araçta? Geçmiş olsun.
Haber mi haber? Kime? Erdal abi.
Ne oldu Yunus?
Erdal abiye desene.
Ne oldu?
Abi sen gelebilirsin. Abi sen gel.
Aynen ha, ben ademi mademi de silin ha. Bak ademi şey etme.
Biz burada oturuyorduk içeride, bir ses duyduk. Araç buradan gelmiş, virajı alamamış. Bizim park halindeki araca çarpmış. Oradan da dereye uçmuş. Biz de gürültüye çıktık. Baktık ki bir ses mes yok, ses gelmiyor. Sadece toz duman var. Biz dedik herhalde vurdu kaçtı arabaya. Bir de baktık dereden ses gelir. Baktık Karasu'ya düşmüş araç. Sadece böyle bir ingilti tarzında bir ses geliyordu. Biz de ilerledik, baktık aracın içinde araç suya düşmüş. İşte biz hani talimat verdik şey yapma falan filan. İşte aracın üstüne çıkarmaya çalıştık. Çıktı. Araç da zaten kendi biraz daha suyun dibine dumdu. Öyle aracın tepesinde kaldı arkadaş.